Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Karşılıksız Sevginin Adresi ismindeki deneme yazımı paylaşmak istiyorum. Karşılıksız sevgi ve birliktelik ne demektir? Bunun anlamını merak edip düşünenler bir insana karşılıksız sevgi veren canlının ancak bir hayvan olduğunu bilip buradan tanımlamaya gidebilirler. Karşılıksız sevgi öyle kutsal bir ihtiyaçtır ki istisnasız her insan ekmek gibi, su gibi ihtiyaç duyar ona. Bu ihtiyacın yokluğu bizi öldürmez pek tabii. Ancak onun varlığı canımıza can katar, dünyaya bakış açımızı değiştirir. Günümüzde ana, baba ve evlat sevgisi hariç tutulduğunda iddiam odur ki hiçbir insan başka bir insanı karşılık beklemeden sevmez. Çok mu iddialı bir cümle oldu? O zaman düşünelim bakalım. Abdalın dostluğu köy görünceye kadarmış. Ya da sinek pekmezciyi tanır atasözlerimiz neden var? İşin doğrusu şudur ki herkesin işine yaradığın kadar iyisindir bu hayatta. Ama bir hayvan, kedi, köpek, kuş, hatta bir kaplumbağa çıkarsız sevginin ne demek olduğunu en umarsız kalplere bile tüm açıklığıyla gösterir. Kediler nankör hayvanlarmış derler. Külliyen yalan. Kedilere nankör olarak isim takan insanoğlu aslında kendi nankörlüğünü onlara atfetmiştir. Doğru olan insanların nankörlüğüdür, kedilerin değil. Hayatının her alanında sevgi ve pohpohlanma bekleyen insanoğlu her canlının olduğu gibi kedinin de kendisini sevmesini ve hatta bu da yetmez yaltaklanmasını bekler. Kedi sever tabii ama asla yaltaklanmaz. Çünkü onlar şövalye ruhludurlar. Onurlu ve ilkeli yaşamlarından asla ödün vermezler. İşte bu yüzden de işlerine gelmeyen insanlar nezdinde adları nankör olup kalmış, sözde nankörlükleri şarkılara bile konu olmuştur. Kedinin ulaşamadığı ciğere mundar demesi gerçeği içerik değiştirmiş, burada insanlar ulaşamadıkları ciğere mundar demişlerdir bence. Benim şövalyem bir çinçilaydı. İsim annesi olan eşim, hayranı olduğu futbolcunun ismini ona vermişti. Figo ailemizin bir ferdi olduğunda 3 aylık bir bebekti. Amansız bir böbrek hastalığı sonucu son nefesini yine yanımızda verdiği güne kadar tam 16 yıl iyisiyle kötüsüyle yaşamımızın her anını bizimle paylaştı.
Eşim Figo'yu sahiplenene kadar uzaktan bir hayvanseverdi. Kendisine hep evin içerisinde bir hayvan olmasının, onunla yaşamanın farklı bir boyut olduğunu telkin etmişimdir. Sonunda bunu yaşayarak öğrendi. Tabii bu öğrenme sürecinde Figo'nun da önemli bir payı vardı. Şöyle ki, kediler tıpkı insanlar gibi birbirinden farklı karakterlerde yaratılmışlardır. Kedi sahipleri burada ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklardır. Bazı kediler sakin yaratılışlıdır, insanlara daha yakındırlar, sokulurlar, yumuşacık bedenleriyle adeta içimize kaçmak isterler. Bazıları ise daha hareketli, sert, yaramaz, canı isteyince sevdiren, başına buyruk karakterlidirler. Figo bunların içerisinde ilk gruba üyeydi. Bu nedenle de şimdiye kadar kedileri seven ancak çekindiği için biraz mesafeli duran eşimin daha ilk gün Figo'yu kucağında görmenin zevki benim için paha biçilemezdi. O, Figo ile bir kediyi sevmenin ve bir kedi tarafından sevilmenin ne demek olduğunu anladı. Kediler evde herkesi severler ancak aile fertlerinden sadece bir kişiye aşık olurlar. O kimseyi bir başka severler, ona bir başka bakarlar. İtiraf etmeliyim ki Figo'nun bizim evde aşık olduğu kişinin ben olmasından dolayı her zaman gurur duydum. Bu aşkı tarif edemem, mümkün değil. Ancak bir kediyi kendinize aşık ettikten sonra anlarsınız ne demek istediğimi. Aşık etmeniz için de çok şey yapmanıza gerek yok. Ona sevgiyle bakın, her ihtiyacıyla ilgilenin, onunla konuşun ve onu dinleyin. Bunları yaparsanız, tabii biraz da şansınız varsa o sizi seçecektir.